Minecraft Border Survivor'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Daha keşfetmemiz gereken çok yer var yani. Dolayısıyla hızlı bir şekilde ikinci bölümü atıyorum. Çünkü ben de bir an önce heyecanla oynamayı istiyorum açıkçası. Seri hoşunuza gittiyse like'ınızı alırım arkadaşlar. En az beş bin like yeter zaten biliyorsunuz. beş bin like'tan yukarı çıkabiliyorsanız da çıkın. Çok da önemli değil. Seviyorum sizleri, videoya geçiyoruz. Arkadaşlar en son kaldığım yerden direkt olarak başlıyorum. Video dışında hiçbir şey yapmadım. Şu engelleri önümüzden bir alalım. Gereksizler. Belki biz kendi base'imizde falan kullanırız. Şuradan T N T almamız gerekiyordu. Umarım bir şey patlamaz, çatlamaz. E, gitmeye devam ediyorum, ne saçma. Yukarıda mıydı lan bu? Yukarıda olabilirler. Bir dakika, yukarıya doğru çıkacağım şimdi. Tamam, gelen taş bloklarıyla yukarıya çıkalım. Şöyle bir merdiven yapalım kendimize. Evet, T N T'lere ulaşmayı başardık. Bir tane T N T'yi buradan alabiliriz. Ee, aynen, bir tanesini alsak yeter. Hatta dur, alabildiğimiz kadar alalım. Bu mudur yani T N T olayı? Tamam. Şuraya bir tane koyalım da. Başka bir şey yok değil mi burada lan? Sadece T N T var burada. Çok enteresan bir alan burası. Şuraya da bir tane meşale koyalım da. Şimdi arkadaşlar öncelikle T N T'leri aldığımıza göre T N T'leri şöyle, podzol da vardı, bir dakika, podzolu da alalım. Şuradan bana podzolu da ver. Podzol'la da işimiz var çünkü. Önce T N T koyuyorduk. Koyalım. Güzel. Alalım bu T N T'yi. Şimdi podzol ve bal kabağı lambası. Vay. Al podzol. Podzol kalsın. Bal kabağı lambasından sonra elmas bloğu. Tamam tamam tamam. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Bal kabağı lambası. Bize bal kabaklı bir yer lazım, tamam mı? Bu arada az kaldı şu. Şunun sonuna az kaldı arkadaşlar. Bedrock tünelinin sonuna. Bal kabaklı yer neresi? Görmeye çalışıyorum şu anda. E, burada yok. Bir dakika. Bir sandığın içerisinde bal kabağı olması lazım. Bulamıyorsak arkadaşlar şey yapacağız. Bir dakika, o ne? Garip garip yerler var ya. Dediğim gibi eğer bulamıyorsak yapmamız gereken şey her yere uğramak olacak, tamam mı? Ben şu suyun altına doğru bir inmek istiyorum açıkçası. Atlayarak gidebiliriz. Hızlı hareket etmem gerekiyor. Ey ey, nereden giriş? Çok kötü, çok kötü. Su, su olayı çok kötüymüş. Geçmiş sürümlerdeki su olayını hiç sevmedim. Aa, iyi ki bu su olayını falan filan düzeltmişler. Hiç hoş değil. Çalışmaya başladı her şey. Ay! Bunlar mı? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Oo, çoklar, çoklar, çoklar. Keep inventory açıktı. Oğlum ölmüyor bunlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben anladım. Şunu bir kır. Tamam. Devam, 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 devam. Devam. Şunu kır. Devam. Bir dakika. Bunlar suyun üstüne çıkabilirler mi lan? Şunu da kır. Tamam. Çıkabil... Aa, yanmak üzereyim. Suda yandı onlar. Çok iyi. Allah belanızı. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Çık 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 çık. Güzel yanıyorlar. Burada hep bunlardan mı var lan? Şurayı da kırsam olacakmış. Evet, bazıları yere düşüyor. Ayağımı yere basmadan çıkamıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hacılar. Oğlum su ne kadar kötü bir şey bu. Bu sürümde su çok kötü. Bu sürümdeki suyu sudan nefret ettim. Kır şunu artık. Tamam, güzel. Başka var mı lan? Sadece burada var. Şunu bir alayım. Bir, bir dur. Kardeşim bir dur. dört.
Ya Allah belanızı versin sizin ya. Gerçekten iğrenç yaratıklarsınız ya. Cidden ya. Vallahi billahi korktum artık, tamam. Cidden gidiyorum. Şurada bir tane kaldı arkadaşlar. Suyu kapatmadan şurayı böyle yap, tamam. Ee, öncelikle şunu bir açıyorum. Hiçbir şey yok. Ne alaka lan? Ha, o zaten açmıştım onu. Şu altın elma sekiz tane. Çok iyi. Ee, bu dışarıda kaldığı için çalışmıyor. Ee, ok. Yay pardon. Özür. Şunu bir alalım. Görüşürüz. Bunu almış mıydık? Aa, güzel. otuz iki tane şey. Ee, seni de kıralım. Hadi. Kırdım. İyi, tamam. Başka var mı sandık? Bütün sandıkları dolaştık burada. Burada her şeyi aldık. Çok güzel. Artık burada işimiz yok. Görüşürüz. Ben şu toprakları, elmasları falan filan bir üzerime alayım. Ne var ne yoksa. Şuradaki ekmekleri alalım. Tamam. Burayı da topladığımıza göre güzel bir sandık daha lazım bize ama o sandıktan önce bize şöyle bir şey lazım. Bak, deri setleri bir alalım. Bayağı bir deri setler sıkıntı olmuş. Deri setlerle benim fazla işim var mı hiç bilemedim. Ama şu anlık atmak istiyorum deri setleri. Tamam. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu bir, bu iki ve bu üç. Bayağı iyi. Setimiz çok iyi oldu. Dört tane elmasımız var. Şuralara falan bir toprak yapalım. Alanımızı biraz daha büyütmek istiyorum abi ben. Tamam, çimenli toprakla normal toprak böyle. Şuradan şuraya bir tane koyarsak burada bir şey doğar mı hiç bilemedim. Şu ağacı şöyle koyalım. Sıkıntı olmaz. Bana biraz bir tane sandık lazım bu arada. Bu sandık şurada dursun. Ekstra sandık olarak. Altınlarım varmış. Başka ne? Önemli şeyleri aşağıya koyalım. Bunlar gerçekten önemli. Önemsizler yukarıda kalsın. Balkabağı lambasını şu ana kadar hiçbir yerde görmedim. Gören var mı? Bence yok. Balkabağı lambası. Hmm. Şimdi agam. Burada hiçbir canlı doğsun istemiyorum ya. Daha garanti oyun. Balkabağı lambası. Şurayı bir düzeltelim ya. Riskli gibi duruyor da. Tamam, iyi. Şunu da kıralım. Buraya da koyduk. Tamam. Yukarıda balkabağı lambası var mı lan? Galiba lambası yok. Tamam. Şuraya bir tane bundan koyalım da doğması şey. Arkadaşlar şurada elmas var mı? Göremiyorum ya. Bir yakınına falan filan gideyim. Bana elmas da lazım. Elmas vallahi göremiyorum ya. Var. Bir tane gördüm şu kenarda. Başka da göremedim. Şuraya bir uğramak istiyorum. Tam, tam olarak buraya. Tamam. Akşam mı oluyor? Ne oluyor? Evet arkadaşlar şöyle bir kıralım. E, oy, oy. Bekle bekle, ne? O, şaka yapıyorsun değil mi? Bayağı iyi. Başka var mı sandık? Burası bu kadar mı? Evet, burası galiba bu kadarmış arkadaşlar. Evet, e, buraya da geldim. Yukarıya da çıkabilirim. Elmas var mı diye bakıyorum da elmas, aa, o zümrütmüş bu arada. Elmas yok gibi duruyor. Gerçekten yok gibi duruyor. Şurada bir şey var. Onun altında bir tane. Ya Optifine kurmam lazım benim. Çok ciddiyim ya. Bal kabağı. Burada bal kabağı yoktu. Oraya bir baktık. Ee, sıra abi ner nerede biliyor musunuz? Ee, şu piramidin içinde abi. Bence piramidin içine uğramanın zamanı geldi. Şuraya da gidebilirim. Bekle. Şuralar da aslında ideal gibi. Oralara da gidilebilir. Şu diktiğim ağaçlar niye büyümüyor? Onu da anlamış değilim.
Şu ağacı da böyle dikelim. Fidan ver lan bana, fidan. Oyun bana fidan ver. Şu ağacı da şuraya dikmek istiyorum be. Buranın içinde büyüsün bir tane ağaç da, önemli değil. Oyun bana fidan ver. Tahta benim için önemli çünkü. Bir yatalım. Çok fazla iyi ilerliyoruz. Umarım bir kaza bela olmaz. Keep inventory açık mı ya? Galiba keep inventory açık. Ben şu taraftan gitmeyi tercih ediyorum şu anda. Aslında suyla inme çıkma tekniğini falan filan kullansam daha iyi olur. Şu suyu üzerimize alalım. Bir de bir tane daha kovamız vardı. O kovayı da alalım. Burada koymuş olduğumuz su var ya. O suya daha ihtiyacımız yok. Aşağıyı tamamen topladığımızı düşünüyorum ben açıkçası. Dolayısıyla şu suyu şuradan alalım. Yanımızda dursun. Şu anda su olan başka bir yer henüz görmedim. Şimdilik böyle dursun. Şimdi şuraya doğru çıkıyorum abi. Evet, buraya çıkacağım. Bal kabağı falan filan oradadır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Oo, burada koyun spawnları var. Aynen, koyun spawnları. Balkabağı lambası olan sen misin? Bakayım bir. Balkabağı. Lambası olabilmesi için buna ne yapıyorduk lan? Peki bir şey söyleyeceğim. Buranın altında herhangi bir maden falan filan var mı ya? Buranın ağaçlarını bir kıralım. Şu anda ben koyun olayına falan filan girmek istemiyorum. Koyunculuk falan filan gereksiz bir şey. Şurada bir, nasıl göstersem size. Şurada bir şey var. Lan elma. Çok iyi. Bak bak şuraya bak. Buradan aldığım su orayı full obsidyen yaptı. Neyse tamam. Bir tane de burada balkabağı var. Hiçbiri balkabağı lambası değil değil mi? Şimdi suyu buradan aşağı dökebiliriz. Şu yukarıda bir yer var. Oraya da gidebiliriz. Alalım. Gidelim bakalım. Daha sonra merdivenle falan filan oraya bir yol, yol yaparız. Sıkıntı yok. Şu anlık böyle iyi. Altında full toprak olduğunu düşünüyorum. Pek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Balkabağı lambası nasıl yapılıyordu? Hiçbir şekilde hatırlamıyorum lan. Vallahi billahi ya. Benim yaptığım şekilde aslında ya. Şöyle şöyle mi? Aynen böyleymiş. İki suyu aynı, aynı anda koyamıyoruz. Balkabağı lambasını yapmak için balkabağının altına meşale koymak gerekiyor. Tamam, al bakalım. Buradan sonra sıkıntılı abi. Elmas blok yapmak zor zor. Ee, peki sonra sünger. Oho. Sünger beklemiyordum. Tamam. Süngeri nasıl bulacağız lan? Kesin bir sandıktan sünger bulacağız da. Evet. Hani nerede onlar mesela? Hani anladınız mı? Nereden ne bulacağız? Şuraya bir tane ağaç koyalım be. Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Bulutları kaldıralım. Bulutlar kapalı. Göremiyorum önümü. Evet, şimdi daha iyi. Şurada bir yer var. Oraya çıktıktan sonra hemen burada. Oğlum her yerde bir şey var bu arada. Bana elmas lazım. Aa, şurada bir lav var. Tamam. Bana bayağı bir blok lazım. Tamam mı? Bir de elmas lazım abi. İlk etapta. Bence blok için şuraları kazalım. Bence buralar çok ideal. Yine taşla beraber ilerleriz. Evet, altmış üç tane blok yaptık. Şimdi şöyle bir, de bir şey yapacağız arkadaşlar. Buraya ilerlemek için yine su kullanacağım diyeceğim de hayır, kullanamam. Bana bayağı bir merdiven lazım öncelikle. Kesinlikle daha çok merdiven. Abi ciddi misin ya? Bu kadar merdiven yaptın mı gerçekten? Problem yok, tamam. Şimdi abi bundan sonrasına gideceğim.
Merdiven koya koya ilerlemek istiyorum, tamam mı? Buradan sonra iki yere, hatta üç yere falan filan uğrayacağım. Sürekli bir yerlere gitmemiz lazım abi, bir şeyleri geliştirebilmek. Buradan çıktıktan sonra şöyle bir alan. Tamam. Bu birinci alan. Bir tane. Oo, şaka gibi. Bekle bekle. Ağaçlar falan. Bir şeyler. Şu sandığı görmemişim. İyi bari sandık gördük. Şimdi şurası. Ee, oranın yarısı boşta e, açılmadığı için arkadaşlar. Zaten muhtemelen açılmadığı için işimize yaramaz. Ee, bu arada Bedrock tünelinin neredeyse sonuna geldik farkındaysanız. Şuradan itibaren ilerlemek istiyorum. Evet. Direkt beni aşağı iten bir şey olmaz inşallah. Evet, spawner var. Ne spawner o? Hemen kıralım. Ne? Aa, gördüm. Ee, keşke zamanında kırsaydım. Evet, ee, bunu kırmadığım için çok pişmanım. Aşağı atlarsam öleceğim. Hiçbir şeyim kaybolmadı değil mi? Aynen aynen. Keep inventory aç. Tamam tamam. Onu kırmadığım keşke kırsaydım ya. Tavuk gibi geldi bana. Tavuk değilmiş işte. Anladın? Hızlıca spawner'ı kırıyorum. İkilediler. Hayır. Şöyle yapalım. Bekle. Aklıma bir şey geldi. Heh, kaç taneler lan bunlar? Oy, buradan da vuruyorlar. Oğlum siz hayvan. Tamam. Tamam. Bekle. Ee, oğlum sürekli şuradan bir kendime bir yol yapayım. Hayır. Ee, arkadaşlar bu gerçek mi bu yaşadığım şey ya? Çok saçma ya. Allah Allah. Bence altın altından gidelim o zaman. Şunun tam altı var ya, oradan girelim. Altından girip kıralım. Çok daha mantıklı lan. İyi bari. Aklıma geldi. Tamam, düş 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 düş. Aynen. Başka? Ha, bu bunlar benim üzerimde. Ay, şaka gibi ya. Çok değişik şeyler yaşanıyor şu anda. Allah, buradan geliyor. Yok artık labor. Oha! Lag galiba yaşandı. Bekle. Oğlum hepsi geldi. Altınlı bunlar. Bir de altın taşıyorlar ya. Çok saçma. Ee, e kanka. Ciddisiniz değil mi siz? Oğlum çok lag var. Oğlum sen boss musun? Öl artık. Çok şükür ya. Allah kahretsin ya. Gerçekten abi çok, çok saçma şeyler yaşadık. Orada ne var peki ya? O kadar saçma şey yaşatan şey ne yani hani? E burada ne var? Ha, yukarıda sandık var mı? Ne? Neymiş o sandık? Bu ne lan? Tecrübe iksiri, büyü masası, lapis blokları, bir de sarmaşıklar. Oha! Nasıl bir sandık lan bu? Yukarıda bir şey var mı? Başka bir sandık falan. Yukarıda herhangi bir şey yok. Ama belki vardır ha. Tamam. Ee, burayı da bitirdik. Şimdi şuraya gitmek istiyorum ben. Gideyim. Burada yokmuş ha şey, meşale. Al sana meşale.
Bayağı iyi lan sandık. Altın elmalar. Keskinlik beş. Çok güzel, çok güzel. Altın kazmaya gerek var mı? Tüy alalım birazcık. Taş kazmalara gerek yok. Altın kazma. Hadi onu da aldım. Tamam. Kılıç keskinlik beş. Artık gayet iyi. Baltamızı değiştirelim. Mükemmel. Peki bunun altında falan filan ne var? Altında herhangi bir şey yok galiba, değil mi? Yok. Tamam, güzel. Burası da bize güzel şeyler kattı. Şimdi şuraya gitsek mi ya? Bir dakika. Şurası kaldı. Şurası var. Bir de şurası var. Buraya gidebilirim. Ama oraya gitmek gerçekten çok zor. Hadi gitmeye çalışayım. Bu bölümde o piramide gideceğim bu arada arkadaşlar. Merak etmeyin. Kumdan piramide. Az kaldı buraya. Çimenli toprakla devam ediyorum. Bana veriyor çimenli toprak sürekli her yerden. Şuraya da gitmedim bu arada. Oraya da gitmem gerekiyor ama önce burası. Ay saçmalığa bak. Saçmalığı gördün mü? O kadar büyük bir saçma. Kum itti beni ya resmen. Şuraya gideceğim, sonra buraya gideceğim. Bir dakika, su alayım yanıma ben. Ver bana su. Aslında gelmem iyi oldu ya. Şu üzerimdeki saçma sapan şeyleri şöyle bir koyalım ya. Oğlum şuraya yüzme özelliğini falan iyi ki eklemişsiniz Minecraft'ta. Gerçekten çok ayar oldum ha vallahi. Evet, bir tane sandık. Ne? Elitra. Şaka yapıyorsun değil mi? Elitra ne alaka lan? Elitra fişek ne gerekiyordu lan? Kağıtla, fişek için kağıtla barut gerekiyordu. E barut yeteri kadar yok. Barut verecek mi oyun bana acaba? Bunun altı sadece kum taşı değil mi? Altını kazmak istiyorum abi. Evet, altı sadece kum taşı. Okey. Ee, şimdik burası değil. Neresi o? Elitra verdi lan oyun bana. Çok enteresan. Ee, şuraya doğru gideceğim. Suyla beraber deneyeceğim bunu. Suyu burada bırakmış oluyorum değil mi bunu yapınca? Maalesef öyle yapmış oluyorum bu arada. Ee, buranın burada buranın nesi var? Hmm, sandığı var. Okey. Ne var bu sandıkta ya? Oy. Oğlum her yerden altın elma çıkıyor. Makas ne alaka? Oha. Güzel sandık. Bu da iyi sandık. Altında ne var? O ne lan? Bir dakika. Altında ne var lan bunun? Altında da sandıklar var. Oha, bayağı bir sandık var. Ne lan burada? Müzik diski, müzik ki, müzik ki, müzik ki. Evet. Çalabiliyor muyuz yine? Ver bakalım. Bir diskte bu var. Yani. Sen çalmaya devam et, ben buraları kazıyım bir. Bakayım ne var. Hiçbir şey yok. Sen çal hacı. Ee, şu suyu al alamıyorum. İnşallah suya ihtiyacım olmaz bir yer, ileride bir gün. Ee, şurada bir tane, bir tane daha ada var. Abi bak şuradan girdim. Benim alanım şöyle. Şöyle geldim. Şuraya baktım. Sonra buraya baktım. Sonra geldim buraya baktım. Sonra buraya baktım. Buraya baktım. Buradan nereye bakabiliriz diye düşünüyorum. Bence buradan hiçbir yere bak. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şurada da bir yer var. Şurada da bir yer var. Burada da bir yer var. Şu üçü falan kaldı. Ee, şurada da bir yer var. Şurada madenlerimiz var. Bence abi bakacağımız yer ee, piramit. Evet, piramit. Hadi bakalım. Hop. Aslında su olsaydı çok güzel, mükemmel atlayış olabilirdi. Piramit abi. Suyu oyun ya. Piramide doğru suyla falan gideceğim.
Evet, piramit. E, piramit e, içi. Oha! Çok güzel. Hemen kırıyorum. Dur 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 dur. Sa- sakin. Bu bir. Bu iki. Hadi üç ve dört. Başka var mı? Başka yok. Sandık. Sandık. Bir yerde sandık olmalı. Altı boş. Allah Allah. Sandığı nereye koydunuz lan? Arkadaşlar sandık koymayı unuttunuz ha. Şunun dibi lava iniyor. Aynen. Tamam. Şunları ver bana. Ee, ben buraya niye indim? Bana bir sandık vermeyecek misiniz gerçekten? Burada yok mu sandık? Allah Allah. Çok garip. Gerçekten bayağı garip. Etrafında da sandık. Altında var mı acaba? Bir dakika arkadaşlar. Şu su var ya su. Su aşağı doğru akıyordur. Aynen. Bir altına bakmak istiyorum bunun ben. Altında da sandık yok. Peki. Üstünde de sandık yok. Ah gördüm. Vallahi gördüm sandığı. Tamam. Bir tane mi sandık var sadece? Koskoca piramitte. Elmas var değil mi için sandık? Ne lan bu? Sıçrama iksiri, altın avuçlar, magma kremleri, büyü malzemeleri. Hepsi büyü malzemesi. Nether yumruları. Güzel. Bunlarla beraber end portalı iksir tezgahı. Vay vay vay. İyi. Mayalı örümcek gözü. Şaka gibi. Sıçrama. Neyin yerine alacağız lan bunu? Şu müzik diskinin yerine alırız. Sıçrama bana o kadar gerekmiyor. Aynen. Başka var mı? Sandık. Mesela şu şuranın en üstünde sandık yok mu? Şuralarda. Yok. Okey tamam. Hiç problem değil. Baya baya iyi bir sandık bu bence. Ama ben şöyle bir durum var arkadaşlar. Galiba elmasları benim galiba elmasları şuradaki madenlerden bulmam gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Evet, şu suyla beraber tırmanalım. Suyumuzu alalım sonra elim. Gitmemiz gereken bir iki ada daha var ama şu anda benim o adalara gitmeden önce maden adalarını bitirip elmasların hepsini toparlamam gerekiyor. Bütün maden adalarına teker teker uğramam gerekiyor. Evet, yapmam gereken şey tam olarak bu. Büyü malzemeleri falan filan var burada. Bayağı bir büyü malzemesi falan verdi. Altın avuçlar, görünmezlik iksirleri, sıçrama iksirleri. Yani bayağı fazla. Tek sıkıntımız, ben uzun zamandır şuraya uğramıyorum. Elmas bloğu ve sünger. Sünger bul sünger de bulamadım ben. Süngeri nereden bulacağım? Evet, şurada bir yer var bak şuraya. Oraya da uğrayabiliriz. Elmas bloğu ve sünger. Ne oluyor lan? Şaka mı? Hey hey hey. Keskinlik beş var bende ha, hayvan. Allah kahretsin seni. Bu yaşandı mı lan? Az önce yaşanan şeyi gördünüz mü bilmiyorum. Tam oyunu kapatacaktım abi. Yaşanan şeye bakar mısın? Bir tane san- sandığım full dağıldı. Bir kısım eşya da aşağı düştü. Ne düştüğü hakkında tek bir fikrim bile yok. Şuradan geldi şerefsiz. Umarım önemli bir şey kaybetmemişimdir, bilmiyorum. Yapmam gereken... Lan pardon. Tamam. Önemli değil. Benim bir tane yatağım vardı lan. Yatağım kırılmış. Ben de yatağımı arıyorum. Yatak nerede falan filan diye. Şurada bir yerdeydi ya. Sabah olsun, ondan sonra işlerimize bakacağız. Gitmem gereken yer benim şurası. Gerçekten burası. Oraya gideceğim abi. Oraya gitmek için şuraya bir bakalım. Bir dakika. Ha, ciddi misin lan? Diamond diyor.
Şaka mı lan? Nasıl ya? Elmas blok verdi bana. Bedava elmas blok verdi lan. Orada diamond yazıyormuş zaten. Ben onu fark etmemiştim. Çok iyi. Hatta dur, elmas bloğu bana direkt kendisi verdiği için elmas bloğu alalım. Oraya koyalım. Gayet iyi. Nereden baksan şu bedrock tüneli de bitmek üzere. Çok güzel. Elmas bloğu tekrardan alalım abi. Lazım olur. Ne sünger ve saman. Saman bul. Saman mı? Bir dakika, saman dedi. Saman için tarla mı gerekiyor? Saman dedi değil mi az önce? Ver ver, tohum tohum tohum. Daha çok tohum ver. Henüz saman görmedim gibi geldi bana, bilmiyorum. Emin de değilim ama. Öncelikle abi şuraya bir suyumuzu koyalım. Tamam mı? Sünger bulana kadar saman hazırlamış oluruz. Çapa. Al sana bir çapa. Tamam, bu kadar yeter gibi geliyor bana ya. Tarıma da böylelikle başlamış olduk. E hadi abi gidelim. Gidecektik zaten, gidemedik. Şimdi gidelim bari. Toprakla devam edelim. Eşik noktaya geldik. Bu şu bulutları bir kapatmak istiyorum ya. Evet. Burada ne var acaba diye düşünüyorum şimdi. Bir tane elmas blok gördüm. Şunu kırdım. Bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Bir dakika. Lavlar aşağı doğru gidecek. Elmas bloğu almamı mı istiyor? Ne yapıyor bu? Ben bir lav alalım. Tamam. E bunun sandığı falan yok mu lan? Nasıl, ciddi ciddi sandığı yok mu bunun? E şu lavı da kapatalım. Tamam. E sandık. Buranın olayı ne oğlum? Niye var burası? E bana sünger lazım abi. Süngeri nereden bulacağımız konusu. Aha! Süngeri gerçekten gördüm. Çok ciddiyim, gördüm süngeri. Orada sünger var. Ne alaka, ağacın içinde sünger varmış ya. Samanlar. Şuradaki çimler var ya, ne için biliyor musunuz? Benim buğdaya ulaşmam için bence. Gel bakalım. Oh, bir tane sünger buradan. Dünyanın şeyi ve kahverengi yün. Okey. Şu süngeri buradan alalım. Arkada var mı bir şey acaba? Tamam. Bir tane de sünger orada var ama. Oğlum bu nasıl bir ağaç ya? Tamam abi, ben gidiyorum. Süngeri de aldığımıza göre. Buradan aşağı atlarsam ölmediğime göre buradan aşağı atlarsam öleceğim de. Şöyle yapabiliriz ya. Ölmeyelim gereksiz, boş ver. Süngerimiz var. Süngerle beraber şurayı bir süngerleyelim. Al bakalım. Şimdi saman. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika lan, buranın sonunda bir yer yok mu? Ne alakası var ya? Gerçekten onun sonunda bir çıkıntı vardı, orayı göstereyim size. Sürpriz bir yere açılmam lazım benim ya. Bu saçmalıktan başka bir şey değil. Bak bak. Dur. E, harbi bitmiş lan. Bir dakika bir dakika. Sonunda böyle bir çıkıntı var. Burasında yok o çıkıntı. Şu çıkıntı ne? Aşağıdan girip kontrol etmem gerekiyor. Şurası ne? E bak şu bölgede var ya bir şey var. Normalde yukarısı buraya, şurada bir şey olduğuna yüzde yüz eminim.
Acaba son olarak samanı koyduktan sonra bir şey mi olacak? Neyse devam edelim. Ciddi ciddi bu kadar samanı falan bekleyecek miyim ben lan? Bir tane daha ada varmış bu arada. Dur o adaya da gideceğim. O ada şu. Bak şu. Yok dur. Oraya gitmişim. Buraya da gittim. Buraya da gittim. Gitmedim. Bir dakika şurada bir yer var bak. Şurası. Şurada gitmediğim bir yer var. Dünyanın herhangi bir yerinde ben end portalı göremedim bu arada. Bana bir sürü blok veriyor saçma sapan. Hoşuma gidiyor ama. Tamam buraya da geldik. Burada ne? Camlar mamlar sürekli. Ee, beyaz cam. Saman balyası verdi. Tamam, saman balyasını da buradan aldık. Tamam. Boşuna saman balyası kasmamıza gerek kalmayacak. Gitmediğimiz neresi var sadece? Tamam şu saman balyasını koyalım bakalım. Al bakalım. Buldum mu? Wow, buldum. Helal olsun. Ee, butona tıkla ve finale git. Hangi butona? Ah. Aa. Bir dakika tekrar geri dönemiyorum mu? Oynadığın için teşekkür ederim. Harita bitti. Alan Kaan YouTube kanalı Kaan. Ne? Kanalımda komut blokları deneyli. Ne? Ve sen son oyuncu, inşallah eğlendin. Lan kardeşim bitmiş olamaz. Hayır. Harita nasıl bitti oğlum? Macera modundayım bir de. Çalıyorum lan her şeyi. Kafamı da değiştiriyorum, al. Haritaya geldim tekrardan. Bekle lan bekle bekle. Daha bakmadığım bir yer vardı lan. Nasıl biter bu harita? Bir tane de sandık burada vardı, evet. Ee, demir blokları, yün blokları, her türlü. Lan koskoca haritayı bitirdik ya. İnanılmaz. Şurada ne vardı orayı merak ettim. Heh. Ha burada komut blokları varmış. O yüzden böyleymiş burası. Tamam tamam arkadaşlar, komut bloğu. Şey arıyorum ben, biliyor musunuz? Böyle gizli bir yer arıyorum şu anda. Var mı haritada falan filan diye. Şuraya gittik mi? Buraya gitmedik ki biz. Buraya gitmeden oyun bitti. E burada ne varmış? Aa, ekstra su. Su biterse buradan alacakmışız suyu. Anladım. Peki, peki şey var mı? Ekstra sandık var mı? Her yere bakmaya çalışıyorum ekstra bir şey kaçırdığım bir şey var mı falan filan diye de. Sanırım kaçırdığım bir şey yoktu arkadaşlar. Aa bak bak bak. Bize yakın olan yerin altında madenler varmış. Burası haddinden fazla saçma bir yerde. Çok ciddiyim. Neyse arkadaşlar, her yere dolaştım. Haritayı zaten anladık. Bu seride bu kadardı. Çok saçma ama gerçek. Çok hızlı şekilde bu seriyi bitirmiş olduk böylelikle. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bakalım bir sonrakinde nasıl bir seriye başlayacağız. Gerçekten bilmiyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Buraya tıklayarak başka bir videoya gidebilirsiniz. Buraya da arkadaşlar birinci bölüme gidip birinci bölümden bir bakabilirsiniz neler yapmışız diye. Border Survivor'da. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.